Herkese merhaba. Afrika'dan inip şekil 1A'da görüldüğü üzere Honda Dio ile birlikteyim. Afrika'dan Allah be <laughs> sesim kesiliyor. Şöyle bir çıkıp yollarda oley diye bağırasım geliyor. Çünkü çok şirin, çok komik, çok tatlı. Işık dörtlüğü falan da açık bırakmışız. Şöyle bir turlayayım istedim. Hadi abi, çıkacağım mı döneceğim mi? Evet, sarı. Sarı kedi. Bu da yakıt cimrisi motosikletlerden biri. Yine İstanbul içinde tavsiye niteliği taşıyan scooter grubunun en şirini, en tatlısı. Yani lastikleri aslında bunun büyük, ufak da değil ama muhtemelen amortisörler sert. Ondan dolayı da bizi rahat ettirmiyor gibi. Acaba daha küçük olan lastikler nasıl? Şunu kıvraklığa bak ya. Afrika'da sokağın içinde dönemiyorum acemi gibi. Bir ileri bir geri. Oley! Ya bunda ABS var mıydı ya? Eyvah. Durayım da Furkan'ı hemen arayayım ya bunda ABS var mıydı diye. Sinyal lambası yanıyor mu? Yanıyor. Ne tarafa döneceğim belli değil sadece. Sağ sol yanmıyor. Sinyal uyarısı var sadece. Kimse sinyal vermiyor ya. Sağa döneceğim, sola döneceğim diye. Birazcık sinyal verseler biz de efendi efendi gideriz. Şu aynamızı da bir ayarlayalım diyecektim. Debriyaja basıyorum aklımca, frene bastım. Böyle tuhaf tuhaf 50 tane motor kullanırsan olacağı bu işte. Bir aracımız vardı. Sanayiye götürdük. Cam otomatiğinde problem var diye. Satacağımız bir araç. Eşimin arabası. Fiat Panda. Güzel araba. Bu arızası çıkınca evet, sen ne bekliyorsun orada? Kazıya dahil olacak arkadaş. Manevraya bakar mısın?
Bunun da sarsıntısı var yalnız he. Bunun bir varyatörlere bir hava mı tutsak? Atölyede bakarız aslında biz bunu. Ya da Emir'e veririz, al deriz, kafasına fırlatırız bunu. Yap şunu diyor. Mahallemizin motorcusu Ose Motor. Dedim şunu bir kullanayım kapının önünde durur ederken. İki terliğe gittim Afrika'yla. Oradan döndük. Hatta önce sanayiye uğradık. Elektrikçi gel abi arabanı al dedi, pandayı. Onu almaya gittik. O kadar uğraş, beyni sök, soketler, slotlar, röleler vesaire hepsi elden geçti. Arıza motorun kendi gövdesiyle, yani cam motorunun kendi gövdesiyle alakalıymış meğer. Sıkıntı oradan kaynaklanıyormuş. Yani bu kadar çabaya aslında ne gerek varmış gibi bir mana çıkıyor. Hiç boşu boşuna uğraşmışız diyebilirim. Neyse, sağlık olsun. Yeşil yandı. Afrika ile sanayinin içerisinde gir çık yapmaktan canım çıktı. Tur yaptırmak bir ayrı bir zorluk, meşguliyet. Abi sen çıkma istersen, ben şuradan bir yerden, nereden giriyorduk buraya? Buradan giriyor idik. Şöyle bir menevreyle. Dedim ki Furkan'ın motosikletini alayım. Rahat rahat istediğim yere giderim diye düşündüm. Bunu nasıl kontağı kapatıyoruz? Aa, start stop var. Süper. Bakalım bakalım bakalım. Ay. Böyle durur mu bu? Durmaz. Şöyle duracak. Biz bunu da garanti alalım. Orta sehpayı alalım. Çünkü zemin yamuk. Şöyle yaparsak iyi olacak. Hemen geliyorum arkadaşlar. Bir yere ayrılmayın. Konforlu bir hayata Dio ile devam ediyoruz. Yani sadece şey alışkanlığı var. Hani CRF Rally'de ve Adana Karpuz.
Yani start stop bile koymuş adam. Şehir içerisinde dur kalk trafiğe çok gireceğini düşünerek. Çok keyifli. Bu aksesuarların vidaları, pulları da paslanmış. Şurada bir telefonluk falan var ama çok dik oturuş var bunda. Hani ayağınızı ileri doğru uzatayım, gideyim deme şansınız yok. Ama parktır, manevradır vesairedir, bu tip durumlarla alakalı sizi sıkıntıya sokabilecek bir durumu da söz konusu değil. Onu da söyleyeyim. Gayet işinizi görebilecek potansiyeli var. Anam istop etti. Tipe bak. Auto yanıp sönüyor. Bu da alternatiflerden birisi. Gaza bastım, kendi kendine hızlanmaya, gazlamaya başladı. Hemen devreye giriyor. Zaten bir muhtemelen marş motoru falan bunlarda da yoktur. Sadece amortisör sert geldi bana. Bir de işte şu alışkanlık var ya, gidonun dar oluşu, bir de öne yakın oluyor olmanız, cama çok yakın mesafede. 1,5 karış gibi bir mesafe var burada. Nerede korna? Kornanın yeri güzel aslında. Afrika'dan güzel en azından. Afrika'da tahta gibi bir şey koymuşlar, öyle sunta gibi. Bulana kadar bütün oradaki kütükteki bütün düğmelere basıyorum. Bana alışmakla alakalı falan aman demeyin. Yorumlara falan böyle bir şey yazmayın. Ben alışana kadar motoru satmış olacağım. Nasıl bir alışmaksa. Bugün daha müzikleri playlist'te var ya, o şarkılar vesaireler. Değiştirmeyi öğrendim. Burada kütüğün üzerindeki ileri geri oklarla. O da tevafuk yani, böyle kurcalarken ederken falan değil. Aa, buradan girecektik. Buradan giremeyiz. O sapağa geçtik sanıyorum. Bu da ne yapmış ya? He, yolu kesmişler ki kimse girmesin diye. Sucu geliyor. Şu an rolantide gidiyor mesela. Bunun yakıtı kaç acaba? Bu da 1 litreyle falan mı geziyor olmaz? <laughs> Sadece şu çukurlarda rahatlık istiyor insan. Tabii kullanan kullanıyor elbette. Konfor işin içerisine ne kadar çok giriyorsa o kadar motosikletimiz ağırlaşıyor işte. Bir tek dezavantajı, hop istediğin yere giriyor, şuraya bak. Hoppa.
Gayet iş çözer. Evet, bir kısa tur atalım dedik. Çarşı pazar bununla gezebiliriz. Şaka bir yere tabi sahibinden izin aldık. Öyle ezbere bir yere gidecek falan değilim. Hele hele emanet malı acayip korkarım. Her an bir şey gelir başına çünkü. Orada 6 ay durur da hiçbir şey olmaz. Siz kendiniz kullandığınız zaman illaki bir şey olur yani. Nazar mı dersiniz artık. Bunun başka kaba tabirleri falan var. Onu mu söylersiniz bilemiyorum. Dio ile kısa bir mahalle turu diyelim. Şehir turu demek ayıp olur. Bir tur attık, izledik, gördük. Keyifli olduğunu da anladık. İzlediğiniz için de teşekkür ederim. Hoşça kalın.